Değerli okurlarım, Cumartesi günü Hamamköyü Mahallesi'nden Sebahat Özdek ablamız Adana'da hastanede ameliyata girerken acil kana ihtiyacı vardı. Kendisine Kızılay Kan Merkezi'ni arayarak 3 ünite emanet kan istedik. Allah razı olsun, hastaya hemen kanı yetiştirdiler. Şimdi biz o emaneti ödemek üzere Hacıbeyli Mahallesi'nden sevgili Şevket Türkoğlu ile beraber gidiyoruz. Allah hayırlı ve uğurlu eylesin. Herkesi bu güzel görevi yapmaya, Kızılay'a kan bağışında bulunmaya davet ediyorum. Evet. Türkeş mi anne? Recep.
Recep.
Değerli okurlarım, şu an Kızılay Kan Merkezi'ne kan vereceğiz. Bu güzel duyguyu sizlerin de yaşamanızı isterim. Bir kan, bir hayat, bir can demek. O yüzden sizleri de kan bağışına davet ediyorum.
Ama sen düzenli olarak ver ha. He? Bundan sonra düzenli olarak ver artık. Şöyle tut onu.
Evet, şu an Hacıbeyli Mahallesi'nden sevgili Şevket kardeşim de, Şevket Türkoğlu kardeşim de kan vermek için yerini aldı.
Kan vereceğin zaman ağzınızdaki o sakızı çıkartın. Dezenfekte eder.
Her pazartesi burada oluyorsunuz, değil mi?
Genelde aynen. Her hafta bir gün buradayız. O da pazartesi. Değişebiliyor gün. Ama genelde pazartesi.
Değerli okurlar, Kızılay Kan Merkezi ekipleri genelde her pazartesi Kozan Ziraat Bankası'nın hemen önünde kan verecek hayırsever vatandaşları bekliyor. Burada çok güzel bir ortam var. Arkadaşlar hepsi cana yakın insanlar. Gelen kan vermek isteyen arkadaşlara, vatandaşlarımıza çok iyi davranıyorlar. Evet, bu ara Şevket'i alayım. Şevket, duygularını alalım.
Hiçbir şey konuşamıyorum. Çok heyecanlıyım.
Öyle mi? Peki, teşekkürler.
Oğuz abi geldi.
Gelin. Ben geldim. Hadi.